Ertesi günü kaliteli geçirmek, gün içi enerjik olmak, karbonhidrat atakları yaşamamak için akşam üç iki bir kuralını öneriyor artık uzmanlar. Hem de büyük küçük, yaşlı genç, çocuk demeden herkesin yapmasını istiyor. Peki bu rakamlar ne anlama geliyor? İşte detaylar.
Bir e, manifesto gibi düşünebilirsiniz.
Günün kaliteli geçmesi için artık uzmanlar üç, iki, bir kuralında hemfikir.
İştah mekanizmamız ve tokluk mekanizmamız daha sağlıklı bir şekilde çalışır.
Peki nedir bu üç iki bir kuralı?
Mutlaka sisteme oturtturduğumuz zaman karbonhidrata karşı ataklarımız bu noktada azalacaktır.
Uykusuzluk karbonhidrata karşı meylimizi arttırıyor. Karbonhidrat tükettiğimizde kan şekerimiz yükseliyor. Başta bir mutluluk olsa da ardından yorgunluk çöküyor. Tüm bunları yaşamamak için öneri üç iki bir kuralı.
Gece yatmadan önce üç saat önce beslenmeyi kesmek.
Kesebiliyor musunuz?
Kısmen yani zorluyoruz ama olmuyor. Çocuklara da uyguluyoruz biz bu kuralı. Yani gecenin hiç ummadığım saatinde işte oturduğum zaman midem kazınıyor da bir şey atıştırıyoruz.
Gün içinde su tüketimi çok önemli ama uykudan iki saat önce su içmeyi kesin diyorlar.
Uyku kalitemizi artırır ve gece yine sık sık tuvalete gitme ihtiyacımızı azaltır.
Son madde belki de günümüzde en zoru. Gece yatmadan bir saat önce tablet, telefon ve bilgisayar ekranına bakmayı kesin.
Mavi ışık e, alma maruziyetimizi azaltır. Çünkü mavi ışık melatonin hormonun üretimini baskıladığı için uykuya geçişimizi olumsuz yönde etkiler.
Baş ağrılarım geçiyor özellikle. E, gözlerimde inanılmaz bir ağrı hissediyordum. Bunlar da kesildi ve ben bunu on yıldır falan uyguluyorum. En son sekiz, sekizden sonra ben telefon, bilgisayar vesaire işim varsa da mümkün olduğunca kullanmıyorum.
Efendim Kanal D Haber'in sonuna geldik. Bizden hemen sonra Uzak Şehir dizisi ekrana gelecek. Sakın kaçırmayın. Yeniden görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, Kanal D Haber'de kalın. İyi akşamlar.